Hakkını helal et. Helal olsun.
Gel seni de benim köyüme götüreyim. Yaşlanan da çok sever. Hem toprağı birlikte işleriz.
Sözünü unutma. Bilirsin benim sağım solum belli olmaz.
Hastaneye yatmalısınız. Pansumanın hiçbir yararı yok.
Oyalanma hadi. Ne yapıyorsun burada? Müsaade almadan niye girdin?
Kumandanım.
Çık sen. Yunus, bu gördüğünü kimseye, Nevzat'a bile söylemeyeceksin. Anladın mı?
Emredersiniz kumandanım.
Ne diyecektin?
B- ben mi?
Niye geldin?
Cephe dağılıyor.
Evet.
Burası benim evim gibi.
Bittiğine sevinmedin mi?
Gidecek bir yerim olsa ben de sevinirdim herhalde.
Kim seni bırakıyor ki? İstesen de hiçbir yere gidemezsin.
Uyku tutmadı.
Beni de.
Ne yapacaksın?
Bilmiyorum Zeynep. Hiç bilmiyorum. Ayağım iyileşti ama kaçamıyorum.
Senin köydekilerle konuşsak. Lena'ya gitsem yine.
Hayır olmaz. Seni bir daha aynı tehlikeye atamam.
Hiçbir şey olmadı ki bana. Ablam boşuna telaşlandı.
Sadece o değil Zeynep. Yani sana benim yüzümden bir şey olursa ben ne yaparım?
Çok mu üzülürsün?
Artık askerler evine dönecek. Özgürsünüz.
Sen de olacaksın. Böyle umutsuz konuşma.
Savaş bitti. Bunu hiç düşünmemiştim Zeynep. Kendimi bir ahırda korkuyla ne olacağını düşünürken bulacağımı hiç tahmin etmemiştim.
Zeynep. Hadi sen çık.
Sen gelmiyor musun?
Sen git, ben gelirim birazdan. Şaşırdın mı? Benim sana bir düşmanlığım yok ki. Burada ne zorluk çektiğini bilmediğimi mi sanıyorsun?
Sağ ol Ayşe.
Yalnız kardeşim, onunla bir geleceğiniz olamaz. Boşuna Zeynep'in aklını çelme, olur mu? Konu kardeşim olunca Hristo, beni anla. Onu korumak için her şeyi yaparım.
Sağ olun.
Afiyet, Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Güzel hanımlar, ilk hasatta kapınıza gelelim mi?
Hele siz bir hasatı görün de.
Eğlenme benimle. Gelirim dersem gelirim.
Başım bağlı benim.
Savaş zamanı hangi köre topal olur dedin. Bak dönüyor sağlamlar.
O da sizin gibi savaştı. Sapasağlam dönecek.
Kadersizim. Güzel elinden su içtim ama ne fayda. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla, Sağlıcakla kalın.
Başım bağlı dedin.
Olamaz mıyım?
Tek kelime etmedin de. Gerçekten biri mi var?
Belki de vardır.
Ayşe.
Teğmenim.
Tamam.
Gir. Cemal, gel otur. İyi misin Cemal?
İyiyim kumandanım. İyiyim.
O tepeden sağ çıktınız. Çok zor bir vazifeydi.
Yeni bir vazifeye hazırız kumandanım.
Dinlenmek ayıp değil Cemal.
Yeni bir vazife bekliyorum kumandanım.
Vazife çok, istemediğin kadar. Hep de olacak. Bana kalırsa İstanbul'a gitmelisin. Ailenle biraz zaman geçir.
Bunu kabul edemem kumandanım.
Gören de Fizan'a sürgün gidiyorsun sanır. İstanbul'a gitmeyi istemiyor musun?
İsterim tabii. Ama şimdi değil.
Cemal, çarpışmada ağır yaralandığını biliyorum.
Yanlış bilgi verilmiş size kumandanım.
Otur. Otur. Ben kararımı çoktan verdim. Yaralandığın haberini alır almaz verdim. Komutandaki askerlerin sevk emirleri bile hazır. Sen de doğru evine gideceksin, dinleneceksin. Bu kadar. Trene yetişmek için acele et. İyi yolculuklar Cemal.
O madalyayı vereceksin. Vermezsen dağıtırım burayı. Versene lan Ahmet'in madalyasını. Versene! Teğmenim.
Ne oluyor burada? Yunus, sana sordum.
Ahmet'in madalyasını istedim, vermiyor. Beraber verecektik. Öyle konuşmamış mıydık kumandanım?
Sen de seyrettin sadece. Ver madalyayı.
Uzatma işte Yunus. Gidip vereceğiz. Hele yeni vazife yerini bir öğrenelim. Nereye gidiyoruz yüzbaşım? Çok mu kötü bir yere gidiyoruz yüzbaşım? Yüzbaşım.
Hemen geliyorum. Beni burada bekleyin.
Yok böyle olmayacak, ben giriyorum.